Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Allah'ım herkesin dualarını kabul eylesin inşallah. Gönlünüzden ne geçiyorsa Rabbim hepsini kabul etsin inşallah, gerçekleştirsin. Evet, geçmiş bayramınız mübarek olsun bu arada. Arkadaşlar, yani misafirim vardı Hollanda'dan, biraz misafirlerim geldi. Ve onlarla uğraştığım için videolarımı çekemedim maalesef. Ama şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet, satış için de ilginize teşekkür ederim. Satışımız bitmiştir. Evet arkadaşlar, şöyle menekşelerimizle bakın. Bugün bunlara böyle yavru menekşelerime kür yapacağım. Ve bunların biraz daha hızlı büyümesini istiyorum. Bakın bayağı büyüdüler. Daha da böyle coşup çabukça daha büyük saksılara geçirmek istiyorum bunları. Onun için de bir kür hazırlamak istiyorum sizlerle, sizlerle birlikte. Şöyle bakın, şöyle aşağı yukarı bir su bardağı su. Büyük bir su bardağı su normalde. Bakın şöyle tarçın. Bunu böyle katalım. Bakın bunu iyice şöyle katalım, bir güzelce karıştıralım. Evet. Normal soğuk su arkadaşlar, sıcak falan değil. Evet, bu şekilde şöyle karışmasını istiyorum. Bu biraz böyle suyla iyice ıslansın arkadaşlar. Ben sizlere menekşeler hakkında hem bir şeyler anlatacağım hem de böyle bu kürümüz ne işe yarıyor onları da güzelce açıklamasını yapacağım sizlere. Evet, bu şekilde o dinlensin biraz, hem de güzelce suyun içine geçsin tarçınımızın vitaminleri. Evet, bakın böyle güzelliklerimiz yine çiçek açmaya devam ediyor. Böyle bakın kuruyanlarımızı alalım arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi şöyle alt taraftan alacağız arkadaşlar, kök kısmından bu şekilde. Evet, gördüğünüz üzere Evet bakın böyle bu şekilde çiçeklerini koparalım, kuruyan çiçekleri ki şu yeni açacak çiçeklerimiz güzel açsın. Evet bakın yeniden tomurcuklarımız geliyor buralardan. Böyle bakın bunlar da çok güzel oldu. Bunların hatta biraz yapraklarını aldım, kenar yapraklarını ki bitkimizin gücü kuvveti e, bu yapraklara verip de bu güzelliklerimizin açmasını engellemesin. Evet daha güzel ve daha kolayca açabilsin. Böyle tomurcuklarımız var. Bakın harika, çok güzel. Evet bu da aynı şekilde böyle bakın bu da çok güzel oldu, tomurcuklandı. Ve şuna gelelim arkadaşlar, yavrular. Bunlar da yavrular gayet güzel büyüdüler seranın içinde. Bayağı bir büyüklüğe ulaştılar neredeyse bakın. Böyle sekizlik saksıya gelecek şekilde oldular bunlar. Beş buçukluk saksılar. Evet böyle gördüğünüz üzere. Hepsi harika oldu. Şunlar biraz küçük ama bunların da biraz büyümesini bekliyorum bakalım. Onlar da büyüyecektir. Şu trail menekşelerimiz var. Bakın bunlar da değişik. Bunlar biraz daha diğer menekşelere göre daha biraz zayıf yapılı ama bol çiçekli oluyor bunlar da. Gördüğünüz gibi bakın çiçeğini de kolay kolay dökmüyor. Bayağı olduydu açalı. Böyle bu şekilde çiçeği de üzerinde duruyor. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim şimdi tarçın kürümüze. Tarçın kürümüzü ne için yapıyoruz? Bu yavru menekşelerimize. Bu yavru menekşelerimizin biraz daha hızlanıp büyümesini istiyorum ben. Bunlar ne yapacak bu tarçın kürü? Bu şeylerin, menekşelerimizin köklerini uyaracak. Daha hızlı büyümesini sağlayacak ve yani toprağımızda da zararlar varsa onları da engelleyecektir. Tarçının kokusunu birçok bir şey böyle zararlı sevmez. Onun için hastalıklara karşı da korur çiçeğimizi. Onun için yani bu kürü uygun gördüm bugün ve bu kürü vermek istiyorum bu güzelliklerime. Bunlar sulu arkadaşlar. Tabanları yaş. Topraklar yaş şu anda. Yaş olduğu için vereceğim ki şey yapmasın, böyle kuru halde vermeyin, toprağa yaş olsun. Ve bu şekilde böyle bakın. Biraz dinlendi. Gördüğünüz üzere rengi değişti suyun.
Evet, bu şekilde böyle aşağı yukarı on beş yirmi dakika dinlendirin aslında. Benimki de o kadar olmadı ama şimdi vereceğim, nasıl olsa biraz karışmış içine. Böyle bu şekilde şöyle alalım ve şöyle iki kaşık. Bu büyük olduğu için buna iki kaşık. Küçüklere ben şöyle birer kaşık vereceğim arkadaşlar. Zararı olmasın fazlasının da. Şöyle bu şekilde zaten küçük saksılarımıza bir tane böyle verelim. Bakın şu saksımız büyük mesela, buna böyle iki tane verelim. Bir tarafından bir bir tarafından bu şekilde. Şunlara gerek yok, bunlara vermeyeceğim arkadaşlar. Bunlar zaten yeterince şu anda büyüyorlar. Bunların biraz daha hızlanıp büyümesi için bu gerekli. Böyle bakın. Böyle bu şekilde küçüklere birer tane, büyüklere iki tane. Evet. Bu bir kök uyarıcısı arkadaşlar. Kök uyarıcısı da bizim bayağı bir işimize yarayacak. Bir de vitamin olarak gayet bol. Böyle vitamin deposu bu. Evet bakın. Böyle bakın. Bu şekilde verelim bitkilerimize. Hiçbirini es geçmeyelim. Bu şekilde verdik. Kökler uyarı alınca bundan hem beslenecek menekşelerimiz hem köklerimiz daha canlanacak ve daha güzel bir şekilde büyüyecektir. Dediğimden fazlasını vermeyin arkadaşlar. Çünkü bitkinize zarar verebilirsiniz. Belki fazlası yakabilir. Onun için bu dediğim şekilde böyle kürümüzü uygulayalım. Böyle büyük saksılara böyle bir ve iki tane. Evet bu şekilde. Şöyle saksıysa böyle saksıya da böyle tatlı kaşığıyla üç kaşık verebilirsiniz. Bu şekilde. Tabii ki çiçek açmıyorsa arkadaşlar, böyle gelişimi yavaş, şey, normal ise, bunlar gibi çiçeğe durmamışsa bu şekilde verebilirsiniz. Yok çiçekliyse hiç gerek yok, zaten büyüyor, böyle gelişiyor demektir. Onun kökleri gayet aktif şu anda. Ve şunun da çiçeği kırılmış. Buna da bakın bunun ne olmuş, elimdeydi galiba farkına varmadan. Bunlar gitti.
Neyse, sağlık olsun. Evet, bu şekilde kürümüzü yaptık ve uyguladık. Bu güzelliklerimizi tekrar seramıza koyacağız arkadaşlar. Şu birkaç tanesini veremedim. Onları da vereyim. Evet. Abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız, bildirim zilini açarsanız gelecek videolardan haberdar olursunuz. Evet. Hem desteğiniz benim için de önemli arkadaşlar. Böyle destek olmuş olursunuz. Ben size faydalı olmuş olurum. Böyle bu şekilde güzelce çiçeklerimizi birlikte yetiştiririz. İnşallah. Evet, böyle bu güzelliklerle mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum hepinize. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.